Çevremdeki tüm kaos ve gürültünün dışında sorunlarımın çoğu kendimi bulmaya çalışmak etrafında dönüyor. Kendimi biraz kaybolmuş hissediyorum. Zaman zaman kaybolmuş hissetmek sorun değil. Ama öyle bir an var ki her şeye sahiptim. Mutluydum, dört gözle bekleyeceğim harika şeylerim vardı. Ama şimdi sanki yokmuş gibi hissediyorum. Dünyada senin küçük şehrinden daha fazlası var. Etrafına bir bak. Senin içindeki insanlar küçük bir kasaba gibi. Biliyorum çok fazla ses var. Ama şu an tek bildiğim kendimi sakin ve huzurlu hissediyorum. Çünkü şu an her gün yapmayı düşündüğüm şeyi yapıyorum. Ve biliyor musunuz? Gerçekten bu an yaşamam kadar güzel bir his yok. Çünkü şu an düşüncelerimde kaybolmuyorum. Onları yaşamaya izin veriyorum. İçimden geldiği gibi gösteriyorum. Her şeyin zamanı ve bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Belki de bunu düşünme sebebim yüklediğim derin anlamlardan dolayıdır, bilmiyorum. Bu yüzden bana katılmayabilirsiniz. Ama bu videoyu izlemeniz de o sebeplerden ve kendimce oluşturduğum o anlam sayesinde izliyorsunuz. Çok fazla şey üretmeye çalışıyorum ve yapıyorum da ama yine de kaybolmuş hissediyorum. Ama böyle hissetmekte sorun yok. Çünkü şu an iyi hissediyorum. Gün doğumunu ve yağmuru yakalamam, birkaç dakikada olsa etrafımda olup biten şeyleri yakalamayı çok seviyorum. Gerçekten kaybolmuş hissetmekte sorun yok. İncinmiş hissetmekte de sorun yok. Her şeyin bir nedeni olsa da her şey nasıl tepki verdiğinize bağlı. Bu zihniyeti koruyun. Etrafınızdaki olup biten şeyleri birkaç dakikada olsa ara verip izlemek hayatı gerçekten sevdiriyor. Tam olarak ihtiyacım olan şey buydu. Belki de hayat o kadar da kötü değildir. Bir düşün.